Sekizinci soruya bakalım. Paragraf sorusu. Selin'in böyle düşünmesinin sebebi hangisidir diye sormuş. Bir gece kadının biri havaalanında bekliyordu. Uçağının kalkmasına daha epey zaman vardı. Havaalanındaki dükkandan bir kitap ve bir paket kurabiye alıp kendisine oturacak bir yer buldu. Kendisini kitabına kaptırmış olmasına rağmen yanında duran adamın olabildiğince cüretkar bir şekilde aralarında duran paketten bir kurabiye aldığını fark etti. Selin bu parçanın üçüncü kişi ağzıyla anlatıldığını düşünmektedir. Neden böyle düşünmüş? Üçüncü kişi ağzı bir olayın, bir hikayenin dışarıdan bir gözle anlatılmasıydı. Yani anlatan kişi olayın içerisinde yer almıyor, dışarıdan izleyici olarak anlatıyordu. Bakalım hangi şıkta var? Anlatıcının olayları zihinde canlanacak şekilde anlatması değil. Olayların oluş sırasına göre anlatılması değil. Olayların yaşanmış izlenimi uyandırması, bu da değil. Anlatıcının olayların içinde yer almaması. Doğru cevabımız D seçeneği olacak.